Ama senin eldivenin var mı? Benim de eldivenim var.
Benim yok eldivenim.
O zaman kendini alırsın, daha fazla para kazan alırsın kendine.
Eldiven mi?
Evet.
Ama çok pahalı.
Ben annem bana bile aldı eldiven. Annem bana pembe eldiven aldı.
Hı.
Evet. Ben eldivenlerimi giyeceğim. Kararı alacağım, sonra sana fış diye yüzüne
Kar mı atacak?
kartopuyu senin yüzüne fış diye atarım.
Bak.
<laughs>
Acır ama.
Bak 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 bak. Baksana şu beyazlara bak. Bak bak beyazlar çıkıyor. Gördün mü? Kar yağacak, beyaz çıkıyor. Bak. Bak bak bak. Beyazlar çıkıyor, kar yağacak galiba.
Sen çok mu seviyorsun karı?
Evet, kar oynamayı çok severim ben. Baba küçük, ben küçükken kar, kar yağmıştı mı?
Bilmem.
Yağmıyor mu?
Burada kar yağmaz Mersin'de.
Mersin'de mi ya?
Mersin'de yağmaz kar.
Nerede ya?
Ha?
Nerede ya?
Nerede yağar? Yüksek yerlerde yağar.
Biz yüksek yerlere gittik, orada iş kar, kar geldi. Sadece annemle kaldı. Zaten aşağı. Biz daha gittik baba.
Hı.
Dağa. Dağa gittik biz. Biz annemle dağa gittik. Biliyor musun?
Kar var mıydı?
Bu arada
Be- beyaz mıydı?
şey, baba karlar beyaz olur ya.
Beyaz mı olur?
Evet.
Allah Allah.
Karlar beyaz olur ya, beyaz.
Hı.
Anlamıyor musun baba? Sen videoda görmedin mi kar?